Nedeni aslında Türkiye futbolundaki yönetim sorunu. Nedeni aslında Türkiye'deki yönetim sorunu. Nedeni aslında Türkiye'de yönetim kavramının doğru anlaşılamamış olması. Biz yönetimi ego tatmini olarak görüyoruz. Bir kişinin ulaşabileceği üst nokta olarak görüyoruz. Çünkü burjuvaziye çok inanmışız, çok kabullenmişiz. Çünkü makama saygı gibi kavramlar var bizde. Vasıfa saygı kavramı duymuyorsunuzdur günlük hayatta. Çünkü bir insanın bir şeyi becerebiliyor olması, biliyor olması, konuya hakim olması, konu hakkında uzman olması çok daha az saygı görüyor bu ülkede. Herkes makamına bakıyor. Makamı iyiyse otomatik olarak saygıyı hak ediyor bir insan. Oraya nasıl geldiği, orada gerekliliklere sahip olup olmadığı önemli kriterler değil bu ülkede. O yüzden zaten yöneticilerden biz taleplerimiz doğru olmadığı için, yöneticilerin de kendilerinden talepleri doğru olmadığı için, yönetici arkadaşlar pek çok kez bu para vererek aldıkları gözlemci arkadaşların, onların yanında raporlayan arkadaşların raporlarını umursamayarak kendi gözlerine, futbol anlayışlarına diyorum bakın. Profesyonel değil de yöneticilik yapan biri kendi futbol anlayışına o konu için para verip getirdiği insandan daha çok güveniyor. Tezat tekrardan belirtmeye çalışıyorum. Ben yöneticiyim. Diyorum ki benim futboldan anlayan birine ihtiyacım var. Getiriyorum onu. Sonra diyorum ki bu kişiye sen anlamıyorsun bu işten. Ben diyorum. Futbol anlayışı için getirdiğim kişiye. Şimdi buradaki tezatı görmemiz lazım. Buradaki tezatı görmüyoruz. Diyoruz ki yönetici için haktır. Yönetici söyleyebilmeli. Niye arkadaş? Niye vasıflı olan söyleyemesin? Niye hiyerarşik yapıya göre üst sırada olan, üst makamda olanın sözü geçsin? Niye vasıflı olanın sözü geçsin diye biz talep etmiyoruz halk olarak? Niye gözlemci raporu bir yönetici kararından daha önde gelmiyor? Soru bu. Neden vasıflı insan dinlenmiyor da vasıflı insana işveren insan dinleniyor? Vasıflı insan oraya niye getirildi? Vasıflı olduğu içinse eğer o zaman onu dinlememiz lazım. Çünkü para veriyoruz ona bu işi yapsın diye. Biz daha iyi biliyorsak o zaman parayı boşuna veriyoruz. Ve zaten evet, parayı boşuna veriyoruz.